M H P öldü, cesedini A K P'nin içerisine defnettiler dediğimde takvim yaprakları iki bin on yedi yılını gösteriyordu. O günden bu yana Milliyetçi Hareket Partisi önce Tayyip Erdoğan'ın kucağına oturarak, ondan sonra Abdullah Öcalan ve P K K ile barış imzalayarak kendisini tüketti. Yani sıfırı yeniden tüketti. Şimdi M H P öldü deyince ben kızıyorlar biliyorum ama arkadaşlar ölüler öldüklerini bilmezler. Şimdi biliyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'yi dokuz bölgeye bölerek halk buluşmaları yapmaya başladı. Bunun ilkini Erzurum'da yaptı, fiyaskoyla sonuçlandı. dokuz ilde yapıyor bu arada hepsini. İkincisini İstanbul'da yaptı, fiyaskoyla sonuçlandı. Üçüncüsünde Tokat'tan büyük bir tokat yediler. Şimdi sırada Van var. Bugünkü konumuz M H P'nin Van buluşması. Bugün akşam yirmi sıfır sıfırda Bekir Öztürk YouTube kanalında M H P'nin nasıl öldüğünü canlı bir şekilde size anlatacağım. Esenlikler diliyorum.